Herkese selam. Çağatay Ulusoy imzalı Gaddar dizisi ilk bölümüyle hem reytinglerde hem de sosyal medyada başarı elde etti. Netflix'te yayınlanan Kübra isimli diziyle birlikte Çağatay Ulusoy hayranları Fox T V'de ekrana gelen Gaddar dizisinin de keyfini yaşıyor. Aynı dönemde iki farklı dizide birbirinden farklı karakterleriyle hayranlarını şaşırtan Çağatay Ulusoy, yine geçiş bir geniş bir izleyici kitlesini kendisine hayran bırakmayı başardı. sekiz bölüm süren Netflix'teki Kübra dizisi gerçekten izleyenleri şaşırtan, afallatan ama Çağatay Ulusoy'un oyunculuk başarısını da takdir ettiği bir iş oldu. Gaddar isimli yeni televizyon dizisinde de benzer duyguları ortaya çıkarttığını ve Çağatay Ulusoy adına iyi bir projenin daha ekrana yansıdığını anlatıyor. Diziye yönelik sosyal medyada zaten büyük bir ilgi vardı. İlk bölümün on dokuz Ocak Cuma akşamı yayınlanması ile birlikte sadece sosyal medyada değil YouTube platformunda ve ayrıca reytinglerde de önemli sonuçlar elde edildi. Gaddar dizisinin birinci bölümü YouTube ortamında kısa sürede bir buçuk milyon görüntülenme elde etti. Sosyal medya platformunda diziyle ilgili yüz binlerce paylaşım yapıldı. Bunun yanı sıra reyting sonuçlarına bakıldığı zaman da Gaddar dizisi ilk bölümüyle iyi bir başlangıç yaptığını görmekteyiz. Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti, Arka Sokaklar ve Ateş Kuşları gibi önemli yapımların yer aldığı Cuma reyting rekabetine Gaddar dizisi de önemli bir giriş yaptı. Tüm kişiler ve A B C bir kategorilerinde ortalamanın üzerine gelen reytingler iyi bir başlangıç yaptığını anlatıyordu. Ayrıca A B grubunda da ortalama yakın reytingler elde edildi. Sıralama olarak tüm kişilerde dokuzunculuk, A B grubunda beşincilik ve A B C birde ise dördüncülük elde edildi. Önümüzdeki haftalarda diziye yönelik ilginin artması ve reytinglerde ciddi bir yükseliş beklentisi de ilk bölümün ardından bir hayli güçlü görünüyor. Peki siz Gaddar'ı izlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.